Kanka, Türkbaycan devletini kurma zamanı geldi mi? Geldi kanka. Hayata o zaman ne duruyoruz, kuralım. Tamam kanka. Ben ben de ben de bari e, Gürmistan devletini kurayım. Gür Kardeşim. Efendim Ermenistan. Gürmenistan devletini kuralım mı? Olur. Aa, hadi şimdi Türkiye'ye Türkiye'ye saldıralım. Olur. Sen ne yapıyorsun lan? Sanırım kaybettik. Pes ediyoruz. Adam ol. Evet, şimdi Yunanistan'a mı saldıralım kardeşim? Evet kardeşim. Hadi saldıralım. O Bulgaristan yardım et. Tamam. Ne yapıyorsunuz lan siz? Abi lütfen bize acı. Hayır. İyi işte. Diğer devletler bize katılacaksınız mı? Olur. İran. Oh bari Türkiye fark etmeden. Azerbaycan'a saldır, Azerbaycan kısmına saldırayım da. Şşş, söylediğini duyduk. O yüzden biz senden toprak aldık. Hehehe. Siz görürsünüz. Azerbaycan tamamını ele geçirin ama beni ele geçiremezsin. İran. Çok küçüktünüz. Ben sizi affetmeyeceğim. Ne oldu? Ağlayın. <laughs> Ben size şimdi anlatacağım. Gel lan buraya.
Tamam. Şimdi diğer ülkelerde kurun, kurmak zamanı. Pakistan, sen Turan'da değilsin ama Turan'a katılmak ister misin? Olur. Özbekistan, Turan'a katılacağım, olur. Türkmenistan olur. Afganistan olur. Gerçi sen değilsin ama seni de koyduk. Acaba başka kim lazım? Yok, hayır. Onu asla ama. Ne alsam ya? Ee, neyse bu kadar olur. Kazakistan sen de gel. Tamam. İtalya. Pizza verir misin? Aha bu eli geçiyordum ama olsun, yapacak bir şey yok. Pizza verir misin? Olur. Ülkeme gelir misin? Tabii ki de. San Marino sen? Gelirim. Vatikan sen? Gelirim. Türkiye. Efendim, önceden yaşanan olaylardan önce özür dilerim. Amerika beni devreye soktu. Sorun değil. Bir daha olmayacak zaten, tamam mı? Tamam arkadaşım. Tamam. Şimdi hangi ülkeye saldırırım? Avusturya'ya saldırırım. Eskiden yaşananları hatırlıyor musun? Beni zorla müttefiği yaptı. Aa, o zamanları hiç görmek istemiyorum. Al. Almanya. Onu da. Peki ya Çek Cumhuriyeti? Al. İsviçre. Onun yanındaki Haiti al. Tamam, aldım. Başka? Fransa. Başka? Belçika. Başka? Hollanda. Başka Lüksemburg. Başka İsviçre'yi al dedi, aldım. Norveç aldım. İsveç aldım. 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 Ee, ağlarken galiba ben coşmuşum. Amerika'da alalım mı? Yok, o kalsın. Amerika bizi savaş açmış olabilir ama. Siz Fransa'ya nasıl saldırabilirsiniz ulan? Sanırım Türkiye son buldu. Tabii. Ah be, bize geçirdi ama. Bak şimdi göreceksin kanka. Lan kanka ne yapacaksın? Kanka ya dur. Dı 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 sesini aç. Bunu hak etmişti. Değil mi İtalya? Evet. Hak etmişti. Hem de çok. Çin gelecek mi? Hayır. Ben seni alırım o zaman. Moğolistan gel. Gelecek mi? Geleceğiniz mi?
Kırgızistan sen Turan'dayız. Seni almayı unuttum. Ee, Kürt. Seni de alsam ya. Kürt'le Türk arkadaş ya. Hindistan sen de gel. Sen, sen, sen. Sen, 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 sen. Başka kim alsam? Aa, Endonezya arkadaşız ya. Endonezya geleceğim mi? Geldim, geldim, geldim. Geldim Filip. Avustralya sen. Aa, tabii ki de en iyi, en iyi ar- ikinci arkadaşım için. Sen? Aa, tabii ki Atatürk törenine geliyoruz. Tamamdır. Yeni, Papua Yeni Gine sen. Sen. Oo, sanırım fazla kişi aldık. Filistin gelecek mi? Tabii ki de ya. Tamamdır. Part iki için takipte kalın. Beyin yüz beğeni olursak Part iki gelecek. Arkadaşlar babaannemi sesi çözünün. Eğer yüz beğeni elli abone gelirse Part iki gelecek. Söz veriyorum. Görüşürüz. yüz beğeni de atabilirsiniz ama abone olsanız da çok mutlu olurum. Sizlere görüşürüz diyorum. Görüşürüz.